Günaydın, yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, babamız izinli. Fırına ekmek almaya gitti. Ben de Noyan'ı uyuttum. Şimdi güzel bir pazar kahvaltısı hazırlayacağız. Kahvaltıya geçmeden önce bir video başlatayım ve bugünü beraber geçirelim istedim. Şimdi teyzemizle beraber biz kahvaltı hazırlığına başlıyoruz. Sizler de kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da güncel bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi o zaman videoya geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kahvaltımızı yaptık. Bengi mutfağı toparladı. Hızlıca giyindim. Noyan hala arkada uyuyor. O uyanmadan hızlıca bir makyaj yapacağım şimdi. Derken Noyan mızırdandı. Ona hemen bir piş piş açtım. Hemen başlıyorum makyajıma. Hızlı bir şekilde yapalım, bitirelim. Makyaj bazı sürerek makyajıma başlıyorum. Ay, yere düştü kapağı.
Ardından göz altlarıma birazcık kapatıcı uyguluyorum. Ve fondötenimi uyguluyorum. Çok hızlı bir makyaj oluyor. Uyanmadan hemen bitirmem lazım. Sonra onu emzireceğim. Ve dışarı çıkacağız. Bugün pazar demiştim sabah. Tuzla'ya bir pazar pazarı kuruluyor. Bayağı geniş, güzel bir pazar. Beni daha önce takip edenler genelde bu pazara gittiğimi biliyorlar. Bengi ile beraber bir de Noyan Kuş'la pazarı gezmeye gideceğiz. Kaş farıyla kaşlarımı dolduruyorum hemen. Kaşlarım çok ince maalesef. Ama çıkmıyor, oluşu böyle yani. Birkaç yorum gördüm. Kaşların çok ince, kalınlaştırabilirsin diye. Kaşım çıkmıyor maalesef. Çıkmadığı için de kalınlaştırmam mümkün değil. <laughs> Fondötenimi ve kapatıcımı sürdükten sonra biraz transparan pudra uyguluyorum. O parlama görüntüsünü alıyor. Çok parlak görünmüyor. Şöyle gül kurusu böyle hafif soft tonlarda bir de far uygulaması yapacağım. Böyle çok fazla değil. Deyip <laughs> koyu pembe bir far sürmem. Çok koyu pembe değil de ışıktan mı öyle çıkıyor şu an bilmiyorum. Koyu çıkıyor biraz. Ama koyu değil yani. Hatta göstereyim. Şunu uyguluyorum şu an. Ama ışıktan herhalde biraz rengi koyu çıkıyor. Şöyle hafif bir far uyguladım. Göz pınarlarıma da şu simli, şöyle göstereyim. Şu simli fardan biraz uygulayacağım. Bakayım.
Tamamen hazırlıklarım bitti. Şöyle yakından da makyajımı size göstereyim. Biraz ışıltılı olsun istedim. Şimdi Noyan'ı uyandıracağım. Onu emzirip hazırlayacağım. Sonrasında evden çıkış yapacağız. Hava gerçekten bugün çok güzel. Harika bir havada günü değerlendireceğiz. Kuzucuğum. Günaydın. Uyanma vakti. Şapkamız da çıkmış kafamızdan. Kundağımızı açalım bakalım. Ya burada bir tane hamsi kuş varmış, hamsi kundağını. Açalım mı anneciğim? <laughs> Uyan artık, uyan. Hazırlandık. Evden ancak çıkabildik. Tam çıkacakken Noyan kuş üzerime kustu. Onu temizledik. Onun üzerine değiştirdim. Şimdi hazırlandık, çıktık. Kangurumuzu taktık. Bu arada üzerimdeki kot Milla'nın mamjini. Bunu yeni aldım. Biraz bol bir pantolon. Birazcık iri gösterdiği için mutsuzum. Ha işte ne diyordum? Dur ışığa çekeyim. İşte biraz bol, yani benim çok tarzım olan bir pantolon değil ama e, mankende çok hoşuma gittiği için aldım. Yani üstüme yakıştırmaya çalışıyorum şu an. Bilmiyorum, Bengi yakıştığını söyledi. Güzel duruyor dedi. Ama ben bir türlü ısınamadım pantolonu niyeyse. Yani böyle sevemedim ya. Aslında rahat bir pantolon. Rengi falan çok hoşuma gitti. Bakalım alışırız herhalde ya. İade etmeyeceğim ama. Genelde ben böyle çok dar pantolonlar giyiyordum. Hani böyle tight darlığında pantolonlar giyiyordum. Bunun böyle biraz salaş oluşu belki bana öyle geliyor. Sanki böyle çok kilolu gösteriyormuş gibi geldi. O nedenle böyle bir tereddüt yaşadım. Evden çıkarken de gerildim açıkçası biraz. Şimdi temiz hava alınca vücuda bir oksijen <laughs> girsin. Rahatlayacağız inşallah. Pazara doğru gidiyoruz. Bayağı da araba sırası var. Kalabalık görünüyor. Hava da çok güzel bugün şansımıza. iki üç gündür falan yağmurluydu. Biz de birkaç gün sonra Adana'ya gidiyoruz. Noyan'la ilk uçak tecrübemiz olacak. Onu ayrıyeten bir vloglamak istiyorum böyle tecrübemizi. Ee, neler yapacağız, nasıl geçecek bilmiyorum. Yani yaşayacağımız her şeyi adım adım sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum.
Noyan gene kanguruya gelince mışıl mışıl uyudu ama kanguruya koyana kadar yaşadığımız mücadeleyi anlatamam size.
Kıyamet.
Koyuyorum kusuyor, koyuyorum kusuyor. Halbuki gazını falan da çıkardım. Güzel emmişti. Büyük ihtimal yine fazla kaçırdı. <laughs> Dozunu ayarlayamıyor oğlum. Fazla kaçırınca biraz kusma yaşıyoruz. Herhalde kanguruda biraz baskı yaptım midesine, bilmiyorum. Ama şimdi uyudu şükür, rahatım. Pazara da gelmek üzereyiz. Kılıf almaya geldik. Kılıf bakıyorum. Bakayım bulabilirsem. Şöyle şunlar da güzel aslında da bunlar çok çabuk sararma yapıyor. Bir de şöyle silikon olanlar var. Şunun rengi güzel. Galatasaraylı. Aşırı kalabalık. Çok kalabalık bugün ya. Gerçekten. Ama gelirken araba sırasından ben anlamıştım bu kadar kalabalık olduğunu. Bir tane orada gri kılıf beğendim de birkaç kılıfçı daha var. Onlara da bakacağım. Bulamazsam o dönüp bir tane gri beğendim. O griyi alacağım. Şöyle bir bataklığa geldik. <laughs> Çok güzel şeyler var. Yengenin canı turşu suyu istedi. <laughs> Turşu suyu almaya geldik.
Hemen geliyor.
Ben havuç da alabilirim çok az.
Tamam.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler.
Suyu acı normal.
Yok, normal.
Normal, tamam. Bu sizin. Bu birincisi.
Teşekkürler. Turşulu bardak aldık. Normalde ben almayacaktım. Bengi benim de aklıma girdi. İki tane turşulu bardak aldık ama çok güzel, çok beğendim. Yani e, tadı hoşuma gider mi gitmez mi tam olarak bilmediğim için almayayım diyordum ama iyi ki almışız, güzel yani. Soğuk soğuk çok güzel gidiyor şu an. Şimdi artık eve dönüş yapıyoruz. Babamızın marketten birkaç isteği oldu. Markete uğrayıp onları alacağız. Sonra evimize gideceğiz. Direkt yemek hazırlığına başlamam lazım. Sabah et çıkarmıştım. Et sote, salata, pilav o tarz bir yemek yapacağım. Ee, bu arada o makyaj standından bir açacak ve dudak kalemi aldım. <laughs> Onun haricinde o tarz standlardan yani cilt ürünü almamaya çalışıyoruz cildimize zarar vermesin diye. Ama dudak kaleminin rengi çok hoşuma gitti. Bir deneyeceğim. Ee, deneme yapamıyorduk, yasaktı. İnşallah yani hayal ettiğim gibi bir renktir. Evde pastelin yirmi numara bir mat ruju var. Ona uygun bir dudak kalemi bulamıyordum. Rengini çok benzettim. İnşallah göründüğü gibi çıkar.
Hava da çok sıcak bu arada. Noyan kuş mızırdandı. Emziğini verdim, o şu an iyi. Eve gidene kadar dayanırsa çok güzel olur. Şimdi girdik eve ama Noyan'ı çıkartmadım. Çünkü buradan çıkarttığım an uyanıyor. Uyanınca da acıkıyor. Kafadan bir saatim gitmiş olacak. O yüzden şuraya et çıkarmıştım. Şimdi hemen akşam yemeğini ocağa koyacağım. Ocağa koyduktan sonra Noyan'ı çıkaracağım artık. Onun karnını doyurmam gerekiyor. Etimiz tamam, pilavımız da tamam. Sadece et iyice haşlandıktan sonra şöyle salçalı bir sos yapacağım. Onun harici teyzemiz şimdi mutfağa geçti. Salata yapımına başladı. Ben de içeri gidiyorum. Artık Noyan kuşu buradan çıkarayım çocuğum. İki büklüm oldu saatlerdir bunun içinde. Şöyle bir kendine gelsin, emzireyim. Sonra akşam yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedik. Noyan uyandı. Onu emzirip yatırmıştım. Hızlıca yemeğimizi yedik. Şimdi babası gazını çıkartıyor. O kadar yorgun hissediyoruz ki kendimizi. Bu pazara gidip gelmek bizi çok yoruyor. Bir de geldik koştur koştur yemekti falan derken bayağı yorulduk. Şimdi bir çay koyacağız. Ben de bir duşa gireceğim. Artık bugünü kapatırım. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Günaydın. Ben ancak günaydın diyebiliyorum. Yeni uyandım sayılır. Yani gece çok uyuyamadım. Aslında Noyan uyudu ama ben uyuyamadım. Böyle kesik kesik uyuduğum için sabah uyandığımda çok yorgun hissediyordum kendimi. Babamız da işe gittikten sonra Noyan'ı emzirip gazını çıkardım ve yatırdım. Onunla beraber ben de uyumuşum. Bir kalktım saat on ikiye geliyor. Komşumla görüştük. Şimdi kahveye gelecek. Noyan durmuyor. Deli gibi bağırıyor bugün. Niye bilmiyorum. <laughs> Karnı tok, altı temiz, gazını da çıkardık ama bir huysuz. Bir, bugün bir huysuz uyandı. Biz kahvaltı yapmaya bile vakit bulamadık. Cici bebeli süt yaptık. Ya aslında yaşımız kaç olursa olsun biz cici bebeli süte asla hayır diyemeyiz. Yani çok seviyorum cici bebeli sütü. Böyle bir kahvaltıdan memnuniyetsizlik duymuyorum. Memnunum ama böyle bir koşturmacayla böyle bir e, hızlı başladık güne. Değişik başladık yani. E, birkaç gün sonra da Adana'ya gideceğiz. O yüzden böyle valiz hazırlığı falan yapmamız lazım. Böyle kargaşa var evin içinde. Yani bu kargaşa da çok hoşuma giden bir şey değil. Bir, bir cici bebelerimiz orada bekliyor. <laughs> Karnımızı doyuralım. Komşum gelecek, kahve içeceğiz. Noyan da birazcık belki sakinler. Noyan Beyler burada. Biz birazcık bugün huzursuzuz teyzeleri. Böyle. Abo. <laughs> Efendim anneciğim.
Kahve içebildik sonunda. Rabia komşum geldi, biliyorsunuz Rabia komşumu zaten. <laughs> Noyan'ı uyuttu sihirli elleriyle <laughs> sakinleştirdi. Şimdi kahve içeceğiz.
Nasıl biliyormuşsunuz ya? Bunca insan olmuşuz ya. Çok ilginç. Evde fazla bir sandalye vardı. <laughs> Letgo'dan onu sattım. Almaya geldiler. Bengi şu an aşağıda onu bekliyor. <laughs> Biraz sinirli. Ben akşam için yemekleri hazırlıyorum. Komşum da şu an <laughs> Noyan'la meşgul. Üzerine kustu Rabia. <laughs> Hıçkırık tuttu.
Şimdi yemeğimizi yedik ama detaylı bir video çekemedim. Şu yatak odasının haline bakar mısınız? Bir yandan dolap detoksu yapıyorum. Giymediklerimi ayırdım. Dolap hesabıma yükleyeceğim. Bir yandan Noyan'ı uyutmaya çalıştım. O şimdi uyudu. Valiz hazırlamaya çalışıyorum. Yazlık kışlık ayırmaya çalışıyorum. Felaket durumdayım. Açıp da bir video çekemedim. Ya şu duruma çekemedim maalesef. Yemeği bile çekemedim. Bazen yani bir gün çok güzel olabiliyorken bir gün böyle kargaşalı geçebiliyor. Bugün sabahtan demiştim. Bugün çok karmaşık, çok kargaşalı bir gün. O şekilde de devam ediyor. Yani şuraları toparlamam lazım. Ara ara böyle Noyan uyanıyor, ediyor falan. Çok kargaşa halinde olduğu için şu an burayı çekmiyorum. Bitmiş halini gösteririm. Tüm işleri bitirdim. Ama ben de bittim. Gerçekten. Şöyle dolabın içini göstereceğim. Bayağı bir kıyafet ayıkladım dolabın içinden. Böyle bir yazlık kışlık ayrımı gibi de bir şey oldu. Bakın boşaldı hatta dolabın içi. Şöyle iki tane kalın sweatshirt bıraktım. Noyan uyandı bu arada. <laughs> Şöyle elbiselerimi, ince ceketleri, kot ceketleri falan buraya astım. Genel olarak odayı düzenledim. Sadece şu karşıda makyaj malzemelerim kaldı. Onları da düzenleyeceğim ve işim bitiyor. Bakalım şimdi. Noyancım uyanmış. <laughs> Geri uyuttum. İki gün önce de Noyan'a şu müslin kumaştan fularlar almıştım. Bugün onlar geldi. Şöyle onları göstereceğim size. Kumaşları gerçekten çok güzel. Bu böyle mavi bir setti. Şöyle yakından göstereyim.
Bunların da rengi çok hoşuma gitti. Şöyle iki set halinde aldım. Şöyle kök yeşil özellikle çok güzel duruyor. Kıyafetleri çok tamamlayıcı oluyor. Çok tatlı gösteriyor bence. Bebeklerde çok hoşuma gidiyor bu fularlar. Şöyle ikili set halinde Trendyol'dan almıştım. Çok güzel geldiler. Renkleri, kumaşın dokusu gerçekten çok güzel.
İşleri bitirdik. Noyan uyandı demiştim. Güzelce emzirdim. Tam gazını çıkartırken görüyorsunuz. Şekil A. <laughs> Üzerime kustu. Ben şimdi gideceğim, bir duşa gireceğim, üzerimi değiştireceğim ve dinlenmeye geçeceğim. Artık bu videonun burada kapanışını yapıyorum ki yarın yeni bir video başlatabileyim. Çekerken keyifle çektim. Yoruluyorum ama keyif alıyorum. İzlerken inşallah siz de aynı şekilde keyif alırsınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.